Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 2. sınıf matematik basamak değeri ile ilgili test sorularıyla karşınızdayım. 12 sorumuz var. Hep birlikte sorularımızı yapmaya başlayalım. Birinci sorumun 74 sayısının birler basamağının basamak değerini istiyor bizden. Sayım 74. Evet. 74 sayısının birler basamağında 4, onlar basamağında 7 var. Bizden birler basamağındaki basamak değerini istiyor. Birler basamağında 4 tane birlik. Doğru cevap 4. 35 sayısının onlar basamağının basamak değeri. Onlar basamağı 35. Sevgili öğrencilerim, birler basamağında 5 birlik var. Onlar basamağında 3 onluk var. 3 onluk 30 yapar sevgili öğrencilerim. Doğru cevap 30 olacak. Üçüncü soru, onlar basamağının basamak değeri 40 olan sayı hangisidir? 40 olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A şıkkına bakalım. 4 birlik 6 onluk var. 6 onluk 60 yapar. Onlar basamağında 60 var. B'ye baktığımız zaman birler basamağında 0, onlar basamağında 5 onluk var. Yani 50. Bu da yanlış. C şıkkı son şıkkımız 46, 6 birlik 4 onluk ne yapar? 4 onluk 40 yapar sevgili öğrenciler. Dördüncü soru, birler basamağının basamak değeri 9 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkında 96 var. Birler basamağı. Evet, birler basamağında 6 var. B şıkkında birler basamağında 9 var. C şıkkında birler basamağında 4 var. Biz de basamak değeri 9 olan sayı istiyor. 39'da birler basamağı 9. Beşinci soru, basamak değerleri toplamı 45 olan doğal sayı hangisidir? Yani 4 onluk 5 birlik 45 olan, evet, B şıkkında görüyoruz. Basamak değerleri farkı 20 olan doğal sayı hangisidir? Basamak değerleri farkı, bakın burada 2 onluk var 20, 5 birlik var 5, 20'den 5'i çıkarıyoruz. Basamak değeri farkı 20. 1 onluk var 10, birler basamağı 5, 10'dan 5'i çıkarırsak 5. C şıkkında 1 onluk var 10, birler basamağında 0 var. Sonuç 10. Bizden ne istiyor? 20 olanı istiyor. A şıkkı 20'den 5'i çıkarırsak sonuç 20 kalır. 63 doğal sayısının basamak değerleri toplamı. Evet, 7. soru 63. Bakın 63 nedir? 6 onluk 60, 3 birlik 3, yine 63 yapar sevgili öğrencilerim. 52 doğal sayısının basamak değerleri farkı. 52 doğal sayısını yazalım. 5 onluk 50, 2 birlik 2. Neden çıkartıyorum? Çünkü benden farkı istiyor. 50'den 2'yi çıkarırsam sonuç 48. 9. soru, 91 doğal sayısında bir rakamının basamak değeri 1'dir sevgili öğrencilerim. 85 doğal sayısının 8 rakamının basamak değeri onlar basamağında 8 var. 8 onluk 80. Birler basamağının basamak değeri 0 olan doğal sayı, birler basamağında basamak değeri 0 olan sayı B şıkkında 70. Ve son sorumuz, onlar basamağının basamak değeri 10 olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkında onlar basamağında 10 var. B şıkkında 3 tane onluk var 30. C şıkkında 2 tane onluk var 20. Onlar basamağı için söylüyoruz. Basamak değeri 10 olan sayımız 16. Evet, hepinize.